Herkese merhaba. Toyota markasının C-HR modelinin GR Sport donanımı Türkiye'de satışa çıktı. Toyota, heyecan verici modellerine bir yenisini daha ekledi. Coupe SUV formuyla ilk nesilden bu yana segmente farklı bir bakış açısı getiren ve ikonik bir modele dönüşen Toyota C-HR Hybrid artık GR Sport versiyonuyla da tercih edilebiliyor. GR Sport'un da ürün gamına katılmasıyla farklı müşteri ihtiyaçlarına uygun 5 farklı versiyonla satışa sunulan Toyota C-HR Hybrid Kasım ayında 1.995.000 TL'den başlayan tavsiye edilen fiyatlarla satışa sunuluyor. Ürün gamının en üstünde konumlanan GR Sport versiyonu ise lansmana özel 2.562.000 TL fiyatla Toyota plazalarındaki yerini aldı. 2017'deki lansmanından bu yana Avrupa'da 1 milyonun üzerinde, Türkiye'de 50 bin adetin üzerinde satış gerçekleştiren Toyota C-HR, özgün kupe silüeti, dinamik sürüş karakteri ve yüksek teknolojisiyle dikkat çekiyor. Avrupa'da tasarlanan, geliştirilen ve Türkiye'de üretilen model, yollardaki konsept otomobil felsefesinin en başarılı örneklerinden biri olarak öne çıkıyor. Toyota'nın motor sporlarındaki başarılarından ilham alan GR Sport donanımına sahip Toyota C-HR Hybrid, 140 beygir güç üreten 5. nesil 1.8 litrelik hibrit motorla sunuluyor. Toyota C-HR Hybrid'in sportif çekiciliğini daha da ileriye taşıyan GR Sport donanımı, tasarımıyla birlikte ilk bakışta farklı olduğunu hissettiriyor. GR logolu ve sportif siyah ön ızgara, Toyota C-HR Hybrid GR Sport'un daha dikkat çekici olmasını sağlarken kabinde de farklı detaylar devam ediyor. GR logosuna sahip vegan deri direksiyon, kırmızı dikişlere sahip döşemeler ve kabartmalı GR logolarıyla süslenmiş deri ve süet spor koltuklar GR Sport'un heyecan verici detayları olarak öne çıkıyor. Toyota C-HR Hybrid GR Sport kapsamlı donanım özellikleriyle de eksiksiz bir SUV olarak dikkat çekiyor. Termal yalıtımlı panoramik cam tavan, parabola tasarımlı LED ön farlar, Toyota C-HR imzalı LED arka farlar, Shift by Wire elektronik vites, 12.3 inç Toyota Touch multimedya sistemi, 12.3 inç dijital renkli gösterge ekranı, entegre navigasyon sistemi, kablosuz şarj ünitesi ve Toyota Safety Sense 3 gibi özellikler standart olarak yer alıyor. 19 inç alüminyum alaşımlı jantlar, çift renkli gövde, elektrikli bagaj kapağı, 64 renkli gelişmiş ambiyans aydınlatma sistemi, elektrikli ayarlanabilir hafızalı sürücü koltuğu, ısıtmalı sürücü yolcu koltuğu, 360 derece panoramik görüntü monitörü, gelişmiş otomatik park sistemi ve akıllı şerit değiştirme asistanı gibi özellikler de sunuluyor. Direksiyon ısıtma, dijital iç dikiz aynası ve ön cama yansıtmalı renkli göstergeler de GR Sport'un teknolojik özellikleri arasında yer alıyor. Konser kalitesinde ses deneyimi sunan 9 hoparlörlü JBL Premium ses sistemi de standart olarak geliyor.
Toyota C-HR Hybrid GR Sport, Toyota Safety Sense 3, park asistanı ve sürüş asistanlarını entegre eden Teammate güvenlik özellikleriyle sınıfının en gelişmiş ve kapsamlı sistemini sunuyor. Kapsamı daha fazla artırılan güvenlik özellikleri kaza riskini azaltırken, sürüş destek asistanı sistemleriyle keyifli ve güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Toyota C-HR Hybrid, düşük hızlarda kazaları önlemeye yardımcı sistemiyle birlikte ön çarpışma önleyici, adaptif hız sabitleme sistemi, otomatik yanan uzun farlar, akıllı şerit takip sistemi, acil durum sürüş durdurma sistemi, geri görüş kamerası, güvenli çıkış asistanı, geri manevra uyarı sistemi ve kör nokta uyarı sistemi gibi kapsamlı bir paket sunuyor. Toyota C-HR'ın Kasım ayına özel kampanyalı fiyatlarına baktığımızda 1.8 Hybrid Flame eCVT 1.995.000 TL, 1.8 Hybrid Fashion eCVT 2.289.000 TL, 1.8 Hybrid Fashion X Sport eCVT 2.436.000 TL, 1.8 Hybrid Passion X Style eCVT 2.559.000 TL ve son olarak 1.8 Hybrid GR Sport eCVT 2.562.000 TL'den satışa çıktı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.